Bugün sizlere dünyada en yaygın olan kas iskelet sistemi rahatsızlıklarından fibromiyalji, yani halk arasında bilinen kas ağrılarından bahsetmek istiyorum. Fibromiyalji bir hastalık kompleksidir. Genellikle üzüntülü bir dönem sonrası başlayan, omurgadaki boyunda, belde ya da sırt bölgesindeki basit problemlerin eşlik ettiği bir hastalık kompleksidir. Bu hastalıkta kişi boynundaki basit bir fıtığı, omurgasında hafif bir eğriliği nedeniyle önceleri ağrılar duymaya başlar. Bu ağrılar boyunda, sırtta, belde ilk olarak başlar. Bir süre sonra hastamızın ağrıları gün içerisinden gecelere doğru yayılmaya başlar ve huzursuz bacak dediğimiz bir sendroma doğru ilerler. Bu huzursuzluk bir müddet sonra vücudun tamamını kaplar. Fiziksel olarak kişide gece sık idrara çıkma, kabızlık ya da tam tersine ishal problemi ortaya çıkmaya başlar. Geceleri rahat uyuyamaz, dişlerini sıkmaya başlar. Aynı şekilde geceleri hiç su içmese dahi sık sık tuvalete gitme ihtiyacı duyar. Genellikle kadınlarda ama erkeklerde de karşılaştığımız bu rahatsızlıklarda sabahları kalkan mutsuz, huzursuz, gece yük taşıdım diyen bir hasta grubuyla karşılaşırız. Gün içerisinde bu mutsuzluğu öfke patlamalarına doğru gider. Genellikle yapmış olduğumuz tetkiklerde bu hasta grubunda karaciğer enzimlerinde biraz artma, yani karaciğerde hafif çalışmasında bozulma görürüz. Aynı zamanda insülin direnciyle karşılaşırız. Aynı zamanda tiroidlerinde Hashimoto tiroid dediğimiz bir rahatsızlık meydana gelmiştir. Yapılan tetkiklerde bazı vitaminlerin değerlerinde düşmeler meydana gelir. Ve en büyük problemi derdini başkalarına anlatamayan bir hasta grubuyla karşılaşırız. Çocukları öf anne yine senin sırtın mı ağrıyor derler. Bir süre sonra ilgisizliklerden köşeye saklanıp köşeye kısılmış psikiyatrik bir takım ilaçları almak zorunda kalan hasta grubuyla karşılaşırız. Özellikle yaşadığımız şu Covid ortamında stres bu hastalık grubunu oldukça belirgin olarak artırmaktadır. Bu tür hastalık grubunda Modern tıpla bir yere kadar fayda görmekteyiz. Ancak tamamlayıcı çeşitli tedavi yöntemlerini uyguladığımızda, bunlar içerisinde özellikle boyundaki, sırttaki ve beldeki çeşitli tetik noktaların çeşitli nöral terapi, mezoterapi, ağrı tedavisi gibi yöntemlerle hafifletilmesi, ayrıca homeopati gibi, proloterapi gibi, kupa uygulamaları gibi çeşitli tedavi yöntemlerinin eklenmesiyle beraber fiziksel bir rahatlama sağlarken mutlaka ve mutlaka akupunktur uygulamasıyla hastalık belirgin bir kısır çember içerisinden yavaş yavaş çözülmeye başlar. Özellikle burada anlatacağım migren, yani baş ağrıları bu hastalık kompleksinin en belirgin tetikleyicisidir. Çinlilerin rüzgar hastalığı dediği migrende, özellikle şu an yaşadığımız lodos ortamında bu ağrılar belirgin bir şekilde tetiklenmektedir. Uygulanan çeşitli tedavi yöntemleriyle beraber gerek migren, gerek huzursuz bacak, gerek huzursuz bağırsak sendromu, gerek sırt, bel, boyun ağrıları beraberce bir kompleks halinde fonksiyonel bir tamamlayıcı tıp yaklaşımıyla yaklaşıldığı takdirde emin olun hiç beklemediğiniz kadar iyi bir şekilde tedaviyle sonuçlanmaktadır. Şehir dışından ya da yurt dışından gelen hasta gruplarımız var. Bu tür hastalarımızda yaklaşık olarak bir hafta on günlük bir tedavi periyodunda yaklaşık olarak iki ya da üç kez haftada görüşmek kaydıyla belirgin bir ilerleme kaydedilmektedir. Yine belirli süreler içerisinde kontrollerine gelmekteler. Bu da yaklaşık olarak aylık ya da iki aylık birer seferlik bize uğramaları ve tedavilerine tekrar devam etmek üzere uygulanmakta. Hangi tedavi yöntemini seçeceğimize nasıl karar veriyoruz? Baş ağrıları ve genellikle halk arasında bilinen migrende öncelikle migrenin hangi süreyle geldiği, başın sağ ya da solundan geldiği, enseye yayılıp yayılmadığı, eşlik eden bacak ağrıları, kas ağrılarının olup olmadığı, kadınlarda adetlerle ilişkileri gibi irdeleyici bir takım soruları sorduktan sonra hangi tedavi yöntemini uygulayacağımıza karar verebiliyoruz. Genellikle gelen hastalar içerisinde uygulanmış olan botoks uygulamaları mevcut.
Botoks uygulamaları daha çok baskılamaya yönelik bir tedavi olduğu için genellikle tercih etmiyorum. Yine çeşitli cerrahi yöntemler denenmekte. Bunlar da daha çok kafa içerisinde, sinirlerde, kitle ya da benzeri nedenlerle migreni tetikleyen bir organik bozukluk varsa bunlar da başarılı sonuçlar elde etmekte. Ancak benim bahsetmiş olduğum migren ağrıları fonksiyoneldir. Fonksiyonel dediğimiz altında yatan herhangi bir bulunmuş kesin bir modern tıp belirteci yoktur. Fonksiyonel olan bu bozukluğu ortadan kaldırırken vücudun kendini iyileştirici gücünden faydalanmamız gerekir. Bahsettiğim bu tedavi yöntemleri bunu sağlarlar. Ve migren tedavi edilmeye uygun bir hastalık grubudur.